Merhabalar. Bugün Balçova'dayız. Bu eşsiz deniz manzarasındaki portföyümü sizler için birazdan tanıtacağım.
Bulunduğumuz semtte genel olarak alçak katlı evler ve villa tarzında binalar bulunmaktadır. İzmir'in özel üniversitelerinden Ekonomi Üniversitesi'nin hemen yakınında bulunan binamız daha önceleri villa olup üniversiteden dolayı doğan özel yurt ihtiyacını karşılamak amacıyla 18 yataklı kız öğrenci yurduna çevrilmiştir. Balçova büyük alışveriş merkezlerine ev sahipliği yapmakta olup binamız bu alışveriş merkezlerine sadece 5 dakika mesafededir. 450 metrekare arsa üzerine kurulmuş olup 240 metrekare kullanım alanına sahiptir. Mülkümüz panoramik deniz manzarasına hakim ve jeotermal enerjisiyle ısınmaktadır.